Selamlar YouTube. Ben Yunus. Bugün size Minecraft bir nokta on yedi Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm aklımda biraz ufak tefek değişiklikler var. Aklımda şeker kamışı farmı yapmak var. Peki neden şeker kamışı farmı yapmak istiyorum? Şöyle söyleyeyim. Buradaki köylerin, özellikle kitapçı, e, köylerimiz şeker kamışı ihtiyacı çok fazla oluyor. Ve yakında End, End'e gitmek istiyorum ve End'de biliyorsunuz Elytra için gitmek istiyorum. E, Elytra'da da biliyorsunuz şeker kamışı deli gibi isteyen bir aparat. Çünkü roket yapmam gerekiyor. Bu bölüm burayı bu şekilde belirledim. Buraya olabildiğince büyük bir şeker kamışı farmı yapmak istiyorum. Ve bu arada ben buraya geldim, o kadar saçma geldim ki benim geri dönmem gerekiyor. Öncelikle videoyu izleyen kişi şöyle bir like atarsan, yorum atarsan, bir de videoyu arkadaşlarına paylaşırsan çok güzel olur. Bakın kanalımız çok güzel ilerlemekte ve kanalın ilerlemesi demek sizin için de güzel içerikler çıkması demek olacak toplu olarak. Öncelikle son zamanlarda dikkatimi çeken bir şey oldu. Normalde kanalın ilk zamanlarında ilk gösterim yaptığı zaman böyle iki üç kişi falan böyle selam yazardı. Bugün bir gösterim yaptım, yaklaşık on on kişiye yakın bir izlenme oldu. Çok hoşuma gitti. yüz on kişiyiz ve bunun on kişisi o ilk gösterime gelmesi benim için çok değerli. Ee, bir şey diyeceğim, benim küreğim yok. <laughs> Küreğimi ben nereye koydum? Abi ben buraya küreği niye koymuşum ya? Şimdi şeker fa-, e, şeker kamışı farmı yaparken kullanacağımız malzemeler şöyle olacak. Bunlardan bir tanesi basamak. Diyeceksiniz basamak niçin kullanılacak? Şöyle, ben suyun dışarı çıkmasını istemiyorum. Yani dışarıda bir su görüntüsü oluşmasını istemiyorum. Bu yüzden kullanabileceğiniz en mantıklı şey basamak olacaktır. Nasıl yani derseniz şu şekilde olacak. Ben bu basamağı suyla kapladığım zaman buraya hiçbir şekilde dışarıya su akıtmayacak. Ve dışarıdan bakan birisi bunun suyla ol-, çalışan bir farm olduğunu anlayamayacak. Bu şekilde hepsini şeker kamışları için suyla dolduruyorum. Bu arada size bir mit söyleyeyim, aranızda çok yanlış bilinen bir bilgi ki hala da yanlış biliniyor. Şeker kamışlarının büyüme hızı altındaki bloğa göre değişmiyor. Peki bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorum? Çünkü bir deneme dünyasında denedim. Şeker kamışları kumda, atıyorum toprakta, polished toprakta, grass'ta hiçbir şekilde büyüme hızı değişmiyor. Oyunun tick speed'ini arttırarak denedim ve ciddi anlamda hiçbir fark göremedim. Hatta bazen kum daha hızlı çıkarıyor, bazen işte çimen daha hızlı çıkarıyor. Hiçbir şekilde aralarında bir orantı yok. Tamamen yanlış bilinen bir bilgi ne yazık ki. Ben de bunu daha yeni fark ettim. Bugün şeker kamışı farmı yapacaktım. Acaba hangisine daha hızlı olur diye denedim ve hiçbirinde bir hız farkı yok. Bazen birinde hızlı, bazen birinde hızlı. Yani o yüzden hiçbir şekilde kullandığım bloğun önemi yok. Tabii ben çimen kullanmaktan yanayım. Ee, çimen hem daha doğal gözükmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir de eğer kum kullanırsam bunun altındaki blokları kırmam gerekecek. Şey, kırmamam gerekecek. Onun, e, görüntü kirliliği açacağını düşünerekten hiçbir şekilde de, de, denemeyeceğim bile onu. Abi niye kuramıyorum ben ya? Öncelikle sistemimizin çalışma mantığından bahsedeyim size. Buralara koyabildiğim kadar piston koyuyorum. Ve bunun tam ortasına, buradan bakayım bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. E, simetrik yapmamışım. Yani burası çift sayı olduğu için şöyle yapacağım. Buraya iki tane gözlemci yerleştireceğim. Ve bunun arka kısmına full redstone döşeyeceğim. Şimdi bakın şu şekilde çalışacak. Bunun önüne bir adet şeker kamışı büyüdüğü zaman buradaki sinyal verecek ve hepsini kıracak. Ve bu şekilde bizim şeker kamışı farmımız olmuş olacak. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şu üst kısmın hepsini aynısını yapacağız. Bu arada normalde hepsini gözlemci kullanıyorlar, e, çoğu kişi. Ben şundan yapıyorum. Ben e, gözlemcinin çok fazla hastası olan bir insan değilim. Her bir şeker kamışı için ayrı bir gözlemci kullanırsam her seferinde bir gözlemci bir tanesi büyüdüğü zaman sinyal vermek zorunda olacak. Ve sistem atıyorum bir saatte yüz yirmi kez falan çalışan, mantık yürüterek, hani sallıyorum şu anda. yüz yirmi kez çalışacak. Ama ben bu sistemin bir bakıma hem kızıltaş israfından korumak açısından hem de gereksiz bir F P S <laughs> sıkıntısı yapmaması açısından şöyle yapıyorum. Bu ortadaki ikisi büyüsün, geri kalan umurumda değil. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Bu sistemde, şunu bir kapatayım siz rahatsız olmayın. Şu pistonların önü ve aşağıdaki kısım camdan olacak. Onu bir göstereyim ben size nasıl olacağını. Şimdi bunun alt kısmında şey hareket edecek, vagon hareket edecek. Şimdi şu şekilde olacak. Bunun bu kısmında şuraya kadar bir adet blok olacak. Bu bloğu kapatacağız ve bunun bu kısmına vagon yerleştireceğiz. Şu şekilde. Tabii ki bunun kızıltaş sinyalini arkadan vermem gerekiyor ama şu anda bu herhalde şeydi. Bunun kızıltaş sinyalini blokla vermeyi planlıyorum. Hiç olmazsa estetik dursun diye. Ve buradan da sinyali vereceğiz. Bunun arkası gene bu şekilde bloklarla kapatılmış olacak. O yönde bir sıkıntınız olmasın. Ve vagon bunu toplayacak, alt kata inecek. Alt kattan dönecek dolaşacak, bir de alt kata inecek. Böyle üç dört kat aşağı inecek. Sonra hepsini bir tane dispenser, yani fırlatıcıya verecek. Fırlatıcı eşyaları yukarıdaki sandık odamıza yollayacak. Ve bu şekilde sistemimiz olmuş olacak. Sistemin şu anda e, kemik kısmı böyle. Şimdi bunun hepsini kıracağım, yapacağım. Şimdi mekanik kısmını yaptım. Buradan vagonu salacağım. Bu umarım yetişecektir. E, yetişir diye ümit ediyorum. Bakalım yetişebilecek mi? Ona değdi. Çok güzel. Oradan dönüyor. Orada kilitleniyor. O zaman e, şeyi arttıracağız, vagon sayısını. Daha doğrusu ray sayısını. Evet. Çalıştı. Şu ortaya iki tane daha ekledim. Mümkün olduğunca simetrik olması için uğraşıyorum. Tamam. Şimdi bu kısmı yaptık. Bunun altına ben iki üç kat daha çektim. Evet. Bu katımızı da yaptık. Şimdi şurayı kapatacağız. Tek orası kaldı. Ee, bir de buranın son kısmı kaldı. O da buralar artık vagon yerleştirmek olacak. Vagonu yerleştireceğim. Hemen şuraya bir kızıltaş sistemi koyacağız. Onlar şeker kamışını yukarı çıkaracak. Tamamdır. Yeterli olur bence ya. Zaten şey far, e, şeyde spawn chunk'ın içinde olduğu için ben A F K bırakınca çalışacaktır. Benim felsefem şudur. İşine yarayacak kadar yap. Çünkü düşünüyorum yani eğer o felsefeyi kullanmasam, yani şuradaki Iron Farm bana imkanı yok, yetmez eğer hani Kullanmayacağım kadar benim demir üretmemin bir anlamı yok. Kullanmayacağım kadar köylü üretmemin benim için bir anlamı yok. Ya da kullanmayacağım kadar benim burada yaptığım şeker farmının bir anlamı yok. Ben bunları kullanabileceğim kadar yapayım ki zaten eninde sonunda kullanamayacağım kadar oluyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Bakın şimdi demir farmına. Abi ben fazlalıktan bunları zümrüte çeviriyorum. Hani o bile fazla bana aslında. Bir tane yapsam yetermiş. Ama yaptık işte. Ama yani gerek olacağını düşünmüyorum. Fazlası zarar bence. Bilmiyorum bir tek ben mi böyle düşünüyorum yoksa benim gibi düşünen var mı aranızda? Benim felsefem işine yarayacağı kadar yap. Fazlasını yapmanın hiçbir anlamı yok. Tamamen vakit kaybı ve gereksizdir. Evet, ray sistemini bitirdik. Şimdi ray sistemin mekaniği şöyle çalışacak. Buradan başlayacak, dönecek, toplayacak, şuraya gelecek. Buradan aşağı dönecek, sonra başlayacak buradan şöyle toplamaya ve buraya geldiği an buraya bir adet fırlatıcı sistem yapacağız. Bu sistemde fırlatıcı eşyaları yukarı fırlatacak ve buraya sandıklarla beraber şeker kamışlarımızı depolamaya yarayacak. O zaman şimdi tek gereken onu yapmak. Zaten dekorasyonu ben e, hemen videonun devamında göreceksiniz. Hani şöyle olacak, ben videoyu bitireceğim. Video arkası işlerimi yaparken yapacağım. Sonra videonun sonunda ekleyeceğim nasıl bir tasarım yaptığımı. Zaten siz her videonun sonunda artık görmeye başladınız. O yönden bir sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum. Yani çoğu videoda artık e, yaptığım yapının son halini gösteriyorum elimden geldiğince. Tamam. O zaman son kısma geçelim. Şimdi slime bloklarını sırf bunun yüzünden toplamıştım. Hani yapacağım sistemin çünkü yapışkan pistona ihtiyacı vardı. Artık yapışkan piston yapabildiğime göre istediğim şekilde bir timer yapabilirim. Şimdi gerekenleri bir alayım. Ee, bir tane fırlatıcı gerekiyor. Birkaç tane huni, birkaç tane karşılaştırıcı. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Bu da dekorasyon için. Ametist. Şöyle olacak. Fırlatıcımız buraya bakacak. Fırlatıcıya bakan bir tane huni olacak. Şu şekilde. Tabii bunun önünü kapatacağız çünkü çalışmaması gerekiyor bunun buraya çarptığı zaman. Bundan dışarı bakan bir tane karşılaştırıcı olacak. Karşılaştırıcıya bakan bir adet gözlemci olacak. Şuraya bakan bir adet gözlemci. Bir tane de bana bakan, bana bakacaksın canım, bana. Bir tane buraya bakan olacak, bir tane de buraya bakan olacak. Abi şundan yerlerini bir türlü ezberleyemedim. O kadar ters geliyor ki. Sonra olur da sistemde bunun içine eşya gelir. Bakın eşya geldiği zaman Çalışmaz tabi. Çalışmaz tabi. Neden çalışmaz biliyor musunuz? Buraya piston koymam gerekiyordu benim. Heh, piston çalıştı. Şimdi şunu atalım. Gözlemci buraya bakacak. Abi ezberleyemedi şunun yerlerini. Gözlemci buraya bakacak. Ve bunun içine herhangi bir eşya girdiği zaman tak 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 atmaya başlayacak. Tabi önemli olan da şu. Asıl mevzu sistemleri yapabilmek değil. Asıl mevzu sistemleri birleştirebilmek. Şimdi gelelim ikinci kullanacağımız sisteme. Bu ikinci kullanacağımız sistem de basit, oldukça basit bir sistem. Şu şekilde çalışacak. Bunun içine eşya geldiği zaman komparatör yani karşılaştırıcı buraya bir adet sinyal verecek. Vereceği sinyal buna gelecek ve bu da şuna doğru bir sinyal verecek. Şöyle göstereyim. Bu da buna doğru verdi ya. Bu da buna verecek. Bu sinyal yenileyiciye aktaracak. Yineleyici de arasındaki bir blokla enerjiyi sağlıyor. Ve karşınıza çalışan bir alet. Bunun içine şöyle göstereyim sistemi. Toprak geldi. Bakın şu anda bu bana atıyor. Bu bana atarken bu çalışmayı durduruyor. Bunun içindeki bittiği zaman şöyle durduralım artık, gel lan. Heh, şöyle bakayım. Durduğu zaman bu da sinyal vermeyi kesecek. Sistemin temel mantığı bu şekilde olacak. Ee, evet sistemimiz bu. Şimdi tek gereken e, vagon kontrolü. Umarım o vagon çalışır, çalışmazsa karambole gideriz. Şöyle yapalım. Sistemin en baştan çalışacağı yerden başlatalım. Buradan. Lan nereye gitti? Aa, vagonum yok oldu. Abi ha buradaymış. Tamam. Koyduk. Şu anda gidiyor. Çok güzel. Dönüyor. Ben buraya niye sinyal vermemişim ya? Evet, şurası çok kritikti. Yukarı çıktı. Çok güzel. Hepsini topladığını varsayıyoruz. Topladı. Dönüyor. Evet, burası da önemli bir kısımdı. Evet, işte zurnanın zartladığı yere geldik. Burada duruyor. Hani bunu da şu şekilde çözebiliriz. Burada çok keskin bir dönüş yaptığı için sıkıntı oluyor olabilir. Ya da şuradaki tek bloktan geçerken sıkıntı oluyor olabilir. Hiç de sıkıntı olmayacak bizim için. Buradan biraz daha uzatırız. Çok keskin bir dönüş olmaz. O zaman işine yarar gibime geliyor. Tamamdır. Abi kafayı yiyeceğim. Şimdi takıl da göreyim anasını satayım. Heh. Tamamdır. Sistem oldu. <laughs> Abi şu vagon mekaniklerini bir türlü öğrenemedim ben ya. Harbi diyorum, bir türlü şu vagon mekaniklerine alışamadım. Tamam. Çıkışında da inişinde de bir problem yok. Çok güzel. Şimdi tek gereken ne olacak biliyor musunuz? Benim burayı kapatıp artık sisteme başlamam. Şuraları camla kapatacağım. Ve şu anda vagon aşağı indi. Süper. Çalışıyor sistem. Şimdi sistemin son kısmına geldik. Ee, sistemin son kısmı da şöyle olacak. Bu fırlatıcı buraya su atacak. Daha doğrusu buraya tükürecek. Tükürdüğü şeyler buradan yukarı çıkacak. Ama şimdi buradan çıkarsa direkt girişe e, denk geliyor. O yüzden biraz uzatacağım geldiği yönü. Şuradan yukarı çıkartmasını istiyorum. Buradan da yukarı atsın. Aynen buradan. Şimdi şeker kamışlarını şuraya depolamayı planlıyorum. Hani şöyle bir depolama olsun istiyorum. Ya da tam ortaya doğru. Hani şeker kamışına geldiğimiz an, mesela bunun ortası şurası ya, ikili sandık olacak burada.
Tam burada ikili sandık olacak. İkili sandığa depolayacak. Hani şu şekilde olabilir. Evet, yani şu şekilde bir depolama yapabilirim. Bunun üzerine biliyorsunuz zaten suyla gelecekler. Hunilerim var mı? Hunilerim yok. Biraz huni yapmamız gerekecek. Buna gelecek, buna gelecek, buna gelecek, buna gelecek, buna gelecek, buna gelecek. Tabi bunun üstünden de geçecek. Buraları da kapattım mı işimiz biter. Evet, kaç blok olduğunu bir hesaplayayım. iki, dört, altı. Tamam, hatta yukarı gelince suyu da bir tazeleriz. Ee, iki defa su atar. Evet, oldu ya. Bence oldu. Aynen. Böyle gözükmesinden kimsenin şikayetçi olacağını sanmıyorum. Arkasında devasa bir sistem olacak çünkü. Tabi bunu buraları da kapatmamız gerekecek. Bir de bu sistemi büyütmek hiç zor bir şey değil. Bu arada bakın aşağı attı. Sebebi neden aşağı attı? Önüne cam koymadık. Ya da herhangi bir blok ama cam koymanız daha estetik ve güzel duracaktır. Buraya cam koyarız. Ee, şimdi ne yapacaktım? Bu arada bölüm arasında şu slime bloğu koydum. Ee, bu slime blok artık bizim inişimizi kolaylaştırıyor. Hiçbir şekilde uğraşmama gerek kalmadı. Buraya niye geldim derseniz, e, buradan Nether portalla ruh kumu toplamaya gitmem gerekiyor. Ne yazık ki ruh kumum yokmuş. Bir daha kendime not, ruh kumlarını böyle üçer beşer almayacağım. yirmi otuz tane alacağım. Her seferinde Nether'a gitmem gerekiyor ve en yakındaki ta ebesin örekesinde. Bulamıyorum abi, kafayı yiyeceğim. Bu buraya nasıl geldi? He geldi, doğru. Fırlatıcı fırlattı. Doğru. Şimdi ruh kumunu buraya koyduk. Ee, burası bu şekilde olacak. Tabi burayı da kapatmam gerekiyor doğal olarak. Bu arada videonun sonunda gö- göreceğiniz dekorasyon, hani bilmiyorum daha önce hiç gördünüz mü ama camlarla yapabileceğim en üst düzey dekorasyon olabilir. Bakın camlarla yapabileceğim en üst dekorasyon olabilir diyorum. Artık siz düşünün nasıl bir şey sizi bekliyor. Ben daha önce geziye çıktığım zaman bayağı bir paketlenmiş buz bulmuştum. Ee, belki şu anda işime yarar diye alıyorum. Aklımda bir fikir var. Umarım çalışır. Buraya belki buz koyarsam daha hızlı iletir. Ee, daha hızlı iletirse yukarı doğru fırlatması rahat olur gibime geliyor. Deneyeceğiz. Şimdi şuraya bir tane e, tabela koyacağım. Bakalım eşya geldiği zaman yetişiyor mu? Yetişiyor. Tamam. Hiçbir sıkıntımız yok demektir. Şimdi tabii her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Ee, tabii burayı kapatmam gerekiyor. Sıkıntı çıkmasın. Abi ben bunu bir blok kenara koymam lazımmış. Hay kafama tüküreyim. Yani çok sıkıntı çıkarmaz ama yani uğraştırdı yani gene uğraştıracak. Şuradan şöyle aşağı indirelim. Yosunlarımızı yerleştirelim. Sona kadar gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok ama şöyle yapabilirim. Buraya bir tabela daha koyup bir blok öteden getirmesini sağlayabilirim. Çünkü o biraz sıkıntı yaratır gibime geliyor ve abi tabela almamışım. Şunları kıralım. Bakalım yukarı çıkartıyor mu? Süper. Hani normalde buradan geldiği zaman buraya gelse bile buradan iletir. Hani buraya da iletecek. Kötü bir görüntü yok ya. Tamam, sıkıntı yok. Sistemimiz şu anda on numara beş yıldız çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Vagonumuz hala etrafta dönüyor. Bunun içine oldu da eşya girdi. Allah Allah. Bakalım ne olacak. elli yedi tane paketlenmiş buzumu atıyorum. Ve yukarı çıkıyorum. Büyük ihtimalle olmayacak. <laughs> Doğru tahmin etmişim. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü buranın üstünü kapatmam gerekiyor. Evet. Hepsini güzelce yerleştiriyor. Bazılarını buraya atmış, bazılarını buraya atmış. Sıkıntı yok ya. Çok da umurumda değil.
O zaman dekorasyon kısmına geçelim. Evet, bitirdim. <laughs> Bitti. Ee, ama şöyle bir şey var. Dekorasyonunu çok umursamadım. Diyeceksiniz neden umursamadın? Abi şunu dışarıdan bakan zaten bu ne lan diye bir girer böyle içeri. Şöyle bir girdiği zaman da şaşırır. İşte öncelikle buradan bir giriş yaptım. Nedeni ne? Simetrik olmasını istiyordum. Hani burası daha kısa, burası daha uzun olmasını istemiyordum. Simetrik yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Ve köylülerle bayağı bir ticaret yapmam <laughs> gerekti şu camlar için. Ve evet, işte sistem bu. Şimdi bakın şurada dekorasyon yaptım. Camla yapacağım dediğim dekorasyon biraz olmadı. Neden olmadı onu da söyleyeyim. Çünkü Optifine gerekiyor. Bu camların şuradaki çizgileri olmasa içerisi sis gibi gözükecek. Ama hani az çok görüyorsunuzdur zaten sis gibi gözüktüğünü. Ya sadece Optifine'ın gelmesi gerekiyor. bir nokta on yedi Optifine geldiği zaman abi burası bildiğin sis gibi gözükecek. Hiçbir şey yok burada, olmayacak. Hani şu çizgiler falan çok güzel gözükecek. Şu anda şeker kamışı farmımız çalışıyor. Ben buraya yatağımı koydum. Ee, şuralara dekorasyon yaptım. Ametistleri koydum. Şunu yamuk mu koymuşum ya? Yok, normal koymuşum, tamam. Yani bu şekilde oldu. Ve ben yaparken de o arada bir siteye yakın şeker kamışı. Bunlar da envanterimdeydi. Lazım olur diye getirmiştim. Üste atıyor, ona yapacak bir şey yok. Ee, normalde bir tık daha üste yapıp e, huni sandık yapmam gerekiyor. Ben direkt huni sandığı birleştirdim. Hani bir tık daha aşağı yapabilirdim. Gerek yok şu anda. Burayı başka nasıl dekorize edebilirim diye düşünüyorum. Ee, başka aklıma bir şey gelmiyor. Şu üst tarafları açık bıraktım. Ona çok gerek olacağını düşünmüyorum. Evet. Şu anda şeker kamışı farmımız takır takır çalışıyor. Buradan aşağı inelim. Şurayı kapattım. Ee, şöyle göstereyim. Burayı kırdığım zaman umarım sıkıntı çıkmayacaktır. Tamam. Direkt bizi buraya atıyor. Ee, burada biliyorsunuz sınırsız su kaynağı yapmıştım. Bunu alabilirim artık. Tamam. Sınırsız su kaynağını kapattım. Buradaki sistem çok güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Buradaki de zaten çok basit bir sistemdi. Onun için bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ve az önce bir şey vurdu. Evet. Sistem çalışacak umarım birazdan. Evet, şu anda vagon gidiyor. Büyük ihtimalle makineye vermeye gidecek aşağıdaki. Evet, bakın birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Evet, geliyor. İşte bu. Mükemmel. Çok güzel. Çalışıyor, hiçbir sıkıntımız yok. Tamam o zaman. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu arada bir kardeşimiz şey demişti bana. Kullandığın doku paketlerini gösterebilir misin diye. Şöyle göstereyim. E, Better Leaves add-on'ını kullanıyorum. Invisible Item Frames, Rainbow Experience. Bunları kullanırım diye düşündüm ama ne yazık ki hoş durmadı. Şunu bir göstereyim size. Kullanayım mı kullanmayayım mı söyleyin. Yani Better Vanilla mesela şunları animasyonlu hale sokuyor. Etrafı biraz daha canlı gösteriyor. Ve envanteri de bu hale getiriyor. Yani bunu açmazsanız bir sıkıntı yok. Açınca bu hale geliyor. Hani etraf daha canlı ve güzel gözüküyor ama hani kullanayım mı kullanmayayım mı emin olamadım. O yüzden kullanmıyorum yakın zamandır. Ki zaten onu kullandığım an aşağıdaki doku paketi gitti. Yani şuradakini görebilirsiniz. Evet, e, bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.